İnsan hayalleri kadar var olur bu hayatta. Bunu babam söylediydi. Daha çok küçükken beni uyutmak için yanımda yattığı zamanlarda bana hayal kurmayı öğrettiydi. O gittikten sonra da ben hayal kurmaya devam ettim. Bazen okyanusun derinliklerinde buldum kendimi. Bazen de vahşi bir ormanda. Ama hayal kurmak bu değildi sadece. Asıl hayallerimizi bizim kuzenlerle beraber kurduk. Yusuf, Ali ve ben. Babalarımızdan gördük biz bunu. Onların çocukları olmak, onların izinden gitmek. Ve belki de onların taşıdığı bayrağı daha da ileriye taşımak. Hayallerimizde uçan bisikletler vardı, uçan arabalar, hologramlar, uzay mekikleri, keşif uyduları. Boyumuzdan büyüktü hayallerimiz ama ben Ramazan Kaya'nın oğluyum. Keloğlan padişahın kızını aldı diyen adamın oğluyum. Babam Almanya'ya giderken, gitmeden önce, gittikten sonra bana tek bir şey söyledi. İnanmak. İnanmak bu dünyanın en büyük tılsımı. Gerçekten inanabilirse insan, hayallerine, umutlarına, beklentilerine, insan insana inanabilirse, insan kendine inanabilirse olmayacak olan olur. Yollar açılıverir önüne.